Merhaba arkadaşlar. Şimdi aklıma bir konu takıldı. O yüzden arabamı sağa çekip bununla alakalı bir şeyler söylemek istedim size. Şey düşündüm. Şimdi hayat bazen bize öyle bir e, garip anlar getirir ki ruhumuz birden durur. İçimizde sanki koca bir boşluk açılmış gibi hissederiz. Arabanın içinde otururken dışarıya bakarız ama aslında hiçbir şey göremeyiz ya da görmek istemeyiz. Algılarımız kapalıdır o anda. İnsanların seslerini duyarız ama içimize işlemez, işleyemez, elimizde değil. Biliyorum, duygusal boşluk çok zordur. Şimdi duygusal boşlukla alakalı konuşmak istiyorum. İşte e, bu gibi anlarda içimizdeki sessizlik her şeyden daha ağır gelir. Ben her video çekmeye başladığımda ezan okunuyor. Bu da iyi bir şey sanırım. Şimdi bu duyguya duygusal boşluk diyoruz evet arkadaşlar, ama aslında bu boşluk bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Yani uzun zamandır kendine dönmedin, içinde dolduramadığın bir alan var da diyor olabilir ki e, genelde verilen mesaj budur. E, biz çoğu zaman bu boşluğu hemen kapatmak isteriz. Yani başkalarıyla vakit geçirerek, sosyal medyada e, çok yoğun böyle sosyal medyaya dalarak, işimize gömülerek e, yaparız bunu. Ama fark ediyoruz ki hiçbir şey içimizi tam olarak doldurmuyor. E, çünkü o boşluk dışarıdan gelecek bir şey değil. Yani içimizden çıkacak bir şeyle dolabiliyor ancak. Burada yapmamız gereken ilk şey boşluğu düşman gibi görmemek arkadaşlar. O aslında bir uyarı ışığıdır. Şimdi arabanın e, gösterge panelinde ışık yandığında aracı bırakıp gitmiyoruz değil mi? Bakıma alıyoruz. E, ruh da biraz böyle. İçimizdeki boşluk bize e, durmamız, e, bakmamız, anlamamız, e, görmemiz gerektiğini söylüyor aslında. E, bu boşluğu kabullenmek aslında evet şu anda böyle hissediyorum diyebilmektir. Yani kabul etmektir. E, o acıyı, o duyguyu, o boşluğu kabul etmektir ve o altında yatan e, mesajı anlamaktır aslında. Onu reddetmeden, görmezden gelmeden kabul etmek gerekiyor. Çünkü kabul etmediğimiz her duygu bizi daha da e, zorlayacak e, evrelere taşıyor ne yazık ki. Şimdi diğer adım ise küçük ama böyle düzenli hareketlerle e, adım atmak. Duygusal boşluktan çıkmak için. Şimdi boşluk yerinde e, durdukça büyüyen bir e, duygudur arkadaşlar. Ama biz ona küçük adımlarla yaklaşmaya başladığımızda e, çözülmeye başlayacaktır. Bir yürüyüş yapmak, ne bileyim derin bir nefes almak, yazıya dökmek, içimizde baş başa kalmak, e, bunlar basit gibi görünür <clears throat> ama ruhun derinliklerinde çok çok güzel büyük değişimler başlatır. Şimdi son olarak şunu hatırlatmam gerekiyor. Boşluk aslında bize yeni bir alan açıyor. Yani bir yol kapanmışsa yeni bir yolun işareti o boşluktadır. E, boşluğumuzu da sevin, sevebilelim. E, içimizde hissettiğimiz o sessizlik <clears throat> çoğu zaman yeni bir başlangıcın habercisi olabilir. Size çok daha e, güzel, çok daha ım, güzel olayların e, olacağına bir mesaj verebilir. Az önceki sanırım sela verildi bu arada, şey değilmiş, ezan değilmiş, yanlışım var. Ee, odağım orada olmadığı için yanlış algıladım. Ee, konumuza gelecek olursak biz cesaret edip o boşluğun içinden geçtiğimizde bir gün, e, fark ederiz ki aslında en çok büyüdüğümüz, en çok kendimize yaklaştığımız, e, zamanlar tam da o boşlukta yaşadığımız, bir yüzleştiğimiz zamanlardır. E, o yüzden <clears throat> içinizdeki boşluğu sevin arkadaşlar. Hala iyileşemediğim için boğazım çok fena şu an ağrıyor ama video çekmek istedim. E, kendinize çok dikkat edin. Çok çok öpüyorum. Evet, çok zor duygusal boşlukta olmak biliyorum. Ama her güzel şey hemen olmuyor. Ee, bunlar için neler yapabiliriz, neler mümkün yaşayıp göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.